Merhaba arkadaşlar, PC Teknik Elektronik kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım, nasıl gidiyor, ne var ne yok. Şimdi arkadaşlar geçen Homatics gümüş kutu için bu Homatics'in Box R Plus gümüş kutusuna soğutma fanı yapmıştık. Çok yoğun istek geldi. Rose Gold kullananların nesi eksik, biz de isteriz diye tutturdu arkadaşlar. Bizim başımız kel mi dediler. Ya dedim sizin başınız kel değil. Aha da size de fan yaparız dedim. Ve onlar için de çok güzel, çok şık, beyaz. Aynı şekilde arkasında ledleri açmak için, açıp kapatmak için anahtarın olduğu şık, beyaz bir TVBox soğutucusu yaptık. Bu soğutucumuz Üniversal arkadaşlar. Rose Gold değil, tüm TV Box'lar ile çalışır. Hepsine uyumlu. 12 volt harici adaptöre ihtiyacınız var. Eğer TV Box'ınız 12 volt değilse 12 volt 1 amperle çalışan ya da 1,5 amperle çalışan 12 voltta çalışan tüm TV Box'lara adapte edebilirsiniz. Gücümüzü de arkadaşlar bu fanımız TV Box'ın adaptöründen almakta. Şu şekilde fandan çıkan güç kablosunu TV Box'ın adaptörüne verdik. Hemen fandaki güç bağlantımızı bir keselim. Şöyle fanımızın gücünü kestik. Görüyorsunuz. Adaptörümüzden alıyoruz gücümüzü. Şöyle bir falçata yardımıyla adaptörümüzün tam iki kablosunun arasından yavaşça açıyoruz. Ayırıyoruz. Arada iki parmak olmak kaydıyla bir alt taraftan bir aşağıdan bakır görünecek kadar kabloyu sıyırıyoruz. Hemen iki parmak üstünden de bakır görünecek kadar adaptör kablomuzu sıyırıyoruz. Ve arkadaşlar şöyle göstereyim. TV Box'ımızda biraz yakın alırsak gördüğünüz gibi fanımızdan çıkan kabloda gri çizgilerin olduğu kablo var. Bu kablo eksi kablomuz. Fandan çıkan düz beyaz kabloda artı kablomuz oluyor. Aynı şekilde Homatics adaptöründe de görüyorsunuz gri çizgilerin olduğu bir kablo var. Yalnız Homatics bağlantıları ters yapmış. Normalde standartta bu gri çizgilerin olduğu kablonun eksi olması lazım. Homatics'in kullandığı adaptörlerde bu gri çizgili kablomuz artı. O yüzden fanımızdan gri çizgili olanı griye değil de fanımızdaki düz beyazı Homatics adaptöründeki gri çizgili kabloyu arkadaşlar şu şekilde birkaç tur Düz olanı atıyoruz griye, düz beyazı. Artımız adaptörde gri çizgileri olan kablo adaptörde artı oluyor. Eksimiz de düz beyaz kablo Homatik'te eksi kablomuz oluyor. Bak gördüğünüz gibi hemen fanımız çalışmaya başladı. Bunu unutmuyorsunuz. Ters düz arkadaşlar. Griye beyaz, beyaza gri bağlıyorsunuz fan bağlantısını yaparken eğer gücü Homatik adaptöründen alacaksanız. Bu şekilde fanımızın güç sorununu çözdük. Şöyle bir elektrik bandı ile kabloları bantlayıp işini sağlama alabiliriz. Şu anda bende siyah elektrik bandı var. Siz beyaz elektrik bandı bulursanız, temin ederseniz, beyaz ile bantlarsanız sizin için daha iyi olur. Şu şekilde kablomuzu bantlıyoruz. Tabii ki bu kabloyu sararken iyi sarın. Oynamasın. Şimdilik birini bantladım. Gördüğünüz gibi şu şekilde de bunları bir araya toplayabilirsiniz. Şu anda tam montajını yapmadığım için bakın bağlantım oynuyor ara ara. Burayı da bu şekilde bir araya toplayıp şöyle toparlayıp şurasını sarabilirsiniz. Tabii şunu göstermelik yaptığım için yani aslında havyanız varsa bir tur sardım mı şunun üzerine bir lehim geçerseniz daha sağlam olur. Evet, gördüğünüz gibi Üniversal TVBox soğutucumuz hazır. Cihazın kendi adaptöründen alıyor. Fanımız da beyaz, şık. Görüyorsunuz fanımızın altında ayakları var. Silikon ayakları var. Çok ses yapmıyor. Gayet sessiz. Buradan fanın ışığını açıp kapatabilirsiniz. Yani ledlerimizi de istediğimiz zaman kapatabiliyoruz. Çünkü bu ledler televizyon izlerken rahatsızlık verebilir, dikkat dağıtabilir. Geceleri gece lambası olarak fanın ledlerini açabilirsiniz. Beyaz ve şık. Evet, gücümüzü fanın adaptöründen almamızın ne fan performansına ne de TVBox performansına herhangi bir zararı, sakıncası yok. Görüyorsunuz.
Beyaz olunca fanımız beyaz çok şık oldu arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde. Tabi arkadaşlar, bu fana ulaşmak isteyen arkadaşlar beyaz fanlardan elimizde var arkadaşlar, şöyle bir. Bunlardan size de üretebiliriz. Yapabiliriz yani. Mümkündür. Unutmadan video reklam tanıtım içermektedir. Bu fanlara ulaşmak isterseniz bizim PC Teknik Elektronik Telegram grubuna bekleriz. Homatics Fan ya da TVBox soğutucu fanı yazmanız Telegram grubumuzda yeterli. Grubumuzdan bu güzel fanlara ulaşabilirsiniz. İtinayla, özenle, her şeyine dikkat ederek titizlikle üretiyoruz. Her detayını düşündük. LED'lerden rahatsızsan kapat. Arada ışık olsun, gece lamba görevi yapsın dersen aç. İstersen bu şekilde kullan, rahatsız olmuyorsan. Gökkuşağı renginde beyaz, şık, RGB fanımız. Tabi kamerada biraz ışık parlaması yapıyor. Normalde gözle göründüğü zaman gözde çok canlı ve net. Renkler daha güzel. Görüyorsunuz fanın güzelliğini arkadaşlar. Beyaz, şık, her şeyi yerli yerinde. İstediğiniz zaman ledleri kapatın. İstediğiniz zaman led ışıklarını açın. Yeşil, turuncu, kırmızı, mavi. Renklerimiz bu şekilde bakın gidiyor. Buradan renkleri daha net görebiliyorsunuz içeride boncuk boncuk. Bu renkler üste yayılıyor. Of, elime takıldı. Neyse, fanımız da çok güzel, hızlı, gayet güzel dönüyor. Soğutması da gayet iyi. Evet arkadaşlar, siz istediniz, biz Rose Gold için, tüm TV Box'lar için şöyle güzel bir Üniversal fan ürettik. TVBox soğutucu fanı ürettik. Evet, fanlarımız devamı gelecek. Bu fanın gümüş kutu için, Homatics gümüş kutu için Type-C girişli olanı da üretilecek. Direkt Type-C girişinden tak çalıştır şeklinde bunu kullanabileceksiniz. Beyaz. Güzel ve şık oldu. Zaman fırsat buldukçası bu fanlardan üretmeye devam ediyoruz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.